Herkese merhaba. Biraz milli takım yolculukları sebebiyle videoyu geç çekiyorum ama daha maçlar başlamadı. Premier Lig'de karşılaşmaları kısaca konuşalım. Açılış maçı biliyorsunuz Crystal Palace'la Tottenham arasında. Son sakatlığı sebebiyle takımdan uzak kalacak gibi. Bu tabii ki Tottenham'ı etkileyecektir. Bugün Tottenham formasıyla ben de oturdum. Yine de Tottenham'ın bu sene Nuno Espirito Santo Hoca ile beklenenden çok çok daha iyi olacağını düşündüğümü hep dile getiriyorum. Bu maçı da kazanacakları fikrindeyim. Pek gollü olmayacaktır keza, onu da söyleyeyim. Ama Tottenham çok iyi savunma yapıyor. Yani Nuno Espirito Santo Hoca net olarak yansıttı o savunmacı sert kimliğini. Gol yiyeceklerini düşünmüyorum. Bir sürpriz gol olmazsa. Yani az gollü bir Tottenham galibiyeti ufukta görünmekte fikrindeyim. Bir Kane golü de görebiliriz. Tottenham galibiyeti Londra'da. Arsenal Norwich haftanın bence gollü maçlarından biri. Hem de evet, inanın bana davul sesleri işareti. O gollerin Arsenal'dan gelmesini bekliyorum. Kötü fikstürle başladılar ve Arteta'nın bu takıma yetmediği fikrindeyim. Yine de Norwich'i, ki savunmada gerçekten kötü Farke'nin öğrencileri, yeneceklerdir. Aubameyang'dan bir patlama bekliyorum bu maçta. Şöyle 3 gollü bir Arsenal galibiyeti olursa şaşırmam. Gol yiyebilirler mi? Mümkün. Bu Arsenal sonuçta. Bir duran top ya da bir kontra atakta bir Pukki golü mümkün. 3-1, 3-0 gibi bir Arsenal galibiyeti görünüyor. Bir diğer maç haftanın Brentford'la Brighton arasında, haftanın bana göre net olarak en kısır maçı. Çok gol görmeyiz. Yani hatta hiç gol de görmeyebiliriz. İki iyi savunma takımından bahsediyoruz keza. Belki bir gol duran top falan olursa şaşırmam. Beraberliğe yakın bence bu karşılaşma. Keyifli olur mu? Onu yaşayıp göreceğiz. Leicester Manchester City. Maç Leicester'ın sahasında. City deplasmanda da favori ama Leicester bir şekilde City'ye, tarih bize bunu gösteriyor, bir şekilde gol bulabiliyor. Özellikle Vardy'nin sevdiği bir takım. Özellikle hücuma çıktığında City, Vardy o boşluğu bulduğunda geçmiş olsun. Ama City'nin kazanacağını düşünüyorum. Kalelerinde de gol görürler fikrindeyim. Torres çok formda, 9 numara pozisyonunda kısmen oynuyor City'de. Torres'in öne çıkacağı, Ferran Torres'in bu maçta bir mücadele olur fikrindeyim. City galibiyeti ama iki tarafında gol bulacağı.
Ve aslında kağıt üzerinde olmasa da hikaye olarak haftanın maçı. Manchester United, Newcastle United mücadelesi. Ronaldo eve dönüyor. Kimler kimler eve dönmedi ki? Ronaldo dönmüş. Çok mu? Ronaldo'nun 2 gol bulacağını düşünüyorum net. Nereden geldiyse hissiyat, hissi kablel vuku. Şimdi Newcastle savunmada kötü bir takım. Ronaldo'nun dönüşüyle beraber Luke Shaw, Varane, Maguire, Wan-Bissaka, Pogba, yani şu takımı düşünüyorum. Bruno Fernandes, Greenwood, Cristiano Ronaldo, gollü bir Manchester United galibiyeti, harika bir eve dönüş hikayesi başlangıcı bizi bekliyor Düşler Tiyatrosu'nda, Old Trafford'da. Diğer karşılaşma Southampton West Ham United mücadelesi. Yani West Ham United'ın kazanacağını düşünüyorum. Senenin sürprizlerinden, artık sürpriz denmek de ne kadar doğru olur ifade olarak emin değilim. Kendilerini kanıtladılar. Antonio ligin o mini Lukaku tanımıyla öne çıkan ismi. Benrahma da işin içinde olacaktır. Livramento Southampton'ın iyi bir kanat oyuncusu, bir savunma oyuncusu ama onun hücumları böyle ufak dikkat çekici pasajlar bize sunabilir. Yine de çok etkili olmaz. Gol kaydedebilirler bir şekilde. 2-1 gibi bir sonucu alacağını düşünüyorum bu maçı West Ham United'ın. Watford Wolverhampton. Watford'da bir gelişim var. Görüyoruz yani parça parça görüyoruz. İşte Deniz orada biliyorsunuz santrafor pozisyonunda çok başarılı. Ozan Tufan oynayacak mı, oynamayacak mı, neler olacak? Önümüzdeki süreç için söylüyorum. Onu ayrı ayrı konuşuruz. Hatta belki ayrı bir videosunu da yaparız Ozan için. Takımın gidişatının. Ama bu maçın Wolverhampton üzerinden okunacağını düşünüyorum. Gerçekten berbat bir fikstürle başladılar. Yani bir duvara çarparak başladılar. Buradan sonra işin tırmanma noktasına gideceği düşüncesindeyim. Bakın istatistiklerde, XG'de, gol oranında, sprint oranında, hepsinde zirvelerde yer alan bir takımdan bahsediyoruz. Sadece bir şekilde golü bulamadılar. Hatta bazı yerlerde artık bu da gol olur canım diyorsun. Wan-Bissaka bir topunu çıkarıyor yani Wolverhampton hücumunda oyuncunun, rakibin. Belli bu süreçte gol olmayacak. FIFA'daki momentum gibi olmuş burası diyorsun. Bir yerde döndürecekler. Bence döndürecekleri yer burası. Çok gol atmayabilirler ama bir şekilde galip geleceklerini düşünüyorum. 1-0, 2-0, bir Wolverhampton'a karşı Watford golü olabilir mi? Olabilir dediğim gibi zaman zaman o patlamaları görüyoruz. 3 gol maksimum bence. 2-1 gibi Wolverhampton galibiyeti. Ki Nuno Espirito Santo'dan sonra Wolverhampton'ın biraz savunması gevşedi gibi ama hücumu da güçlendi. O notu düşeyim. Önemli bence.
Ve tabii ki Chelsea Aston Villa mücadelesi. Martinez yok kalede. Savunmada sıkıntı var. Evinde oynuyor Chelsea. Lukaku oyunda. Shaquille O'Neal yani yine o savunmayı sırtına bir şekilde alacaktır, taşıyacaktır böyle. Azpilicueta savunmadan gelip etkili olabilir. Ben bu maçı böyle 2-3 gol barajında Chelsea'nin kazanacağını düşünüyorum. Güzel bir hafta bizi bekliyor Premier Lig'de. Video biraz geç oldu, kusura bakmayın. Geç olsun, güç olmasın videosu olsun. Bu da. Devam edeceğiz buradan Premier Lig paylaşımlarına haftalık olarak. Öyle. Görüşürüz.